Merhaba. Euro'nun Amerikan doları karşısındaki Ocak 2024 tarihli gerçek değerini açıklamak için karşınızdayım. USDTRY gerçek değeri, önceki yayınlarım arasında bu videoyu bulabilirsiniz. Türkiye'deki enflasyon, faizler, hisse senetleri ve dövizin seyri anlamında Türkiye ekonomisinin mevcut durumunu görmemizi ve orta uzun vadeli olarak gelecekteki hareketin ne yönde ve ne büyüklükte gerçekleşeceğini öngörmemizi sağlayan bir araçtır. EURUSD gerçek değeri ise bu bilgiyi bize küresel ölçekte verir. Bu öngörünün dayanıklarını anlamak isteyenler lütfen videonun sonundaki açıklamaları ve tabloları incelesinler. Burada ayrıca gerçek değer hesabının nasıl yapıldığını da bulacaksınız. 1 Aralık 2023 tarihinde EURUSD paritesinin piyasa fiyatı 1,0886, gerçek değeri ise bunun çok az altında olacak şekilde 1,0772 idi. Yani yalnızca %1,06'lık bir pozitif sapma oranı bulunuyordu. 1 Ocak 2024 tarihi itibariyle ise piyasa fiyatı 1,1037'ye yükselirken EURUSD gerçek değeri ise 1,0769'a düştü ve pozitif sapma oranı da böylece %2,49'a yükselmiş oldu. 5 nolu grafikten son durumu görüyorsunuz. Ortadaki neredeyse düz olan kırmızı hat EURUSD gerçek değerini, onun üzerine ve altına hareketlenen çizgiler ise ilgili tarihlerdeki piyasa değerlerini gösteriyorlar. 2023 senesi başından bugüne tam bir yatay seyir hareketi söz konusu. Bazen biri bazen diğeri çok az üste çıkıyor ancak genel olarak yatay görünümü koruyorlar. Önümüzdeki aylarda bu grafik değişecek ve ya Ekim 2022'deki Euro'nun değersizleşme sürecine girilecek ya da Mart 2018 ile Şubat 2021'deki Euro'nun güçlenme eğilimine bir geçiş yapılacak. Kendi tahminlerimi az sonra sizlere açıklayacağım. Ekim 2022'de dolar güçlenmiş ve eksi %14'lük negatif sapma oranı ile 0,9535 değeri görülmüştü. Şubat 2021'de ise artı %14'lük pozitif sapma oranı ile 1,2350'ye çıkılmıştı. Oysa grafiğimizi genişletip Euro'nun piyasaya ilk çıktığı tarihten yani 1999 başından itibaren yaşanan resme baktığımızda yani 4 nolu grafiğimizde aslında 2015 senesi başından beridir bir yatay seyrin içerisinde bulunduğumuz bile söylenebilir. Çünkü gördüğünüz gibi Kasım 2000 tarihinde eksi %42'lik bir negatif sapma oranına erişilmiş ve Euro'nun dolar karşısındaki değeri 0,8228'e inmiş. Diğer yandan Ağustos 2008'de artı %38'lik pozitif sapma oranına çıkılarak Euro dolar karşısında 1,6039 değerine kadar yükselmişti. Fakat buradaki dip değere yaklaşabilmek için Avrupa ve dünya ekonomisinin gerçekten ciddi bir sorunla yüzleşmesi, tepe değere tırmanabilmek için ise küresel ekonominin sorunsuz bir şekilde gelişmeye başlamış olması gerekiyor. Çünkü videonun sonundaki tablo ve açıklamaları incelediğinizde göreceksiniz, ne zaman piyasa fiyatı kırmızı hattın yani gerçek değerin üzerinde atağa kalksa o zaman enflasyon ve faizler düşüyor. Dolar tüm dünyada değer kaybediyor ve dünya ekonomisinin gelişimine paralel olarak küresel hisse senetleri de değer kazanıyor demektir. Piyasa fiyatı gerçek değerin altına ivmelendiğinde ise bunların tam tersi yaşanıyor.
Aralık 2023 başındaki yayınımda Euro USD piyasa değerinin birin altına doğru hareket başlatacağına ilişkin inancımı paylaşmıştım. Yani bana göre doların 2024 yılında tüm diğer para birimleri karşısında güçlenmesi oldukça yüksek bir olasılıktır. Çünkü dünya ekonomisi henüz tam bir toparlanma sürecine geçmiş değildir. Bu iyileşme için oldukça erken bir zamanda bulunduğumuzu düşünüyorum. Son bir aylık süreçte ise bu eğilimi güçlendiren bir hareket başlamadı. Hatta tam tersine Euro USD paritesi bir önceki aya göre %1,39 değer kazandı. Ancak ben önceki tahminimi muhafaza ediyor ve hala doların 2024 senesi içerisinde güçleneceğine inanıyorum. Bakalım ne derece haklı çıkacağım ya da çıkmayacağım. Bunu yaşayarak göreceğiz inşallah. Beğenin, takibi alın. Görüşmek üzere.